Arkadaşlar merhabalar. Sosyal medyada birçok sorular geliyor. Bunlardan biri e, acaba icra takibimi kapattım, yapılandırmam vardı veya herhangi bir bankada problemim, sorunum vardı. Bununla ilgili ödemelerimi yaptım, tekrardan bankaya başvuruyorum, kredi kartı, K M H ve kredi vermiyor. Evet arkadaşlar, icra ve takipten sonra bir ürün almanız gerekiyor ki siciliniz düzelsin. Tabii ki bankalar icradan ve takipten ve yapılandırmadan problemli bir yerden daha yeni kapatıp tabii e, kapattığınız için, yeni kapatmalar olduğu için bankalar size kredi kartı, K M H, kredi hemen vermezler. Bu sebeple sizin yapabileceğiniz bir tane durumumuz var. Bu da beklemek değil. Yani bankaya gittiğinizde ya bekleyelim birkaç ay geçsin. Hayır, öyle bir durum yok. Banka puanınız bir kredi kartı kullanarak sicilinizi tekrar düzeltebilirsiniz. Bunun da yolu blokeli kredi kartı almak. Yani eski kredi kartınız olabilir, icralıksınızdır, kapatmışsınızdır ama eskiden aldığınız kredi kartını kullanıyorum diyorsunuz. Ama o önceden alınmış bir kredi kartı. Bankalar şuna bakar: İcradan sonraki durumunuz. Yani mevduatınız var mı, çalışmanız nasıl, kredi kartı aldınız mı, K M H aldınız mı, bunu düzenli ödediniz mi? Yani icra takipten sonra yapılan her işlem banka için geçerlidir. Şimdi diyelim ki vermiyor değil mi? Hemen blokeli kredi kartı alacaksınız. Para karşılığında bir, iki, üç, beş, on bin neyse artık Kuveyt Türk, Türkiye Finans ve Garanti Bankası veya Denizbank. Herhangi bunları şubeden yapacaksınız. Gideceksiniz. Ben para karşılığında ödemelerimi e, yaptığım icralarım vardı, kapattım. E, para karşılığında blokeli kredi kartı almak istiyorum. Hemen yatırıyorsunuz ve bloke karşılığında size kredi kartı veriyor. Bu kredi kartını en az dört ay, en az dört ay düzenli ödeyerek dördüncü aydan sonra normal bir kredi kartı talebi yaparak ufak bir K M H, ufak bir kredi alarak onu da iki üç ay ödedikten sonra siciliniz düzelir. O yüzden icra takipten sonra blokeli kredi kartı almak mantıklıdır. Siciliniz bu şekilde düzelir. Bekleyerek düzelmez. Bu lütfen dikkate alalım. Nereden alacağız, nereden yapacağınızı açıklamasını yaptım. Kuveyt Türk, Türkiye Finans'a giderseniz daha kolay hemen kredi kartını blokeli alabilirsiniz. Şubeden yapıyorsunuz. Para karşılığında. O paranızı altı ay sonrasında zaten blokeden kalktı, kalkıyor. Kendi paranızı alabiliyorsunuz. Ama bunu yapmadan lütfen icra takip gecikmeyi kapattım, hemen bana kredi kimse vermiyor. Maaş bankam verebilir, emekliler verebilir. Hani bunu istisnalar olabilir ufak tefek ama onun haricinde çok zorlanırsınız. Ama zorlanmadan bu şekilde yaparsanız sicilinizi düzeltmeye ve tekrardan e, eski hayatınızdaki banka durumuna düşme, e, gelmeye çalışırsınız ve gelirsiniz. Herkese sevgiler, saygılar.